Günaydınlar arkadaşlar. Sabah-ı şerifleriniz hayır olsun. Kapitülasyonlarla alakalı güzel sorularımız var. Ee, ilk sorumuz, evet, hangi padişah döneminde İngiltere'ye kapitülasyonlar tanındı? Ancak tabii eskilere gitmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyorum. Kapitülasyonların tarihsel gelişimi. Şimdi öncelikle benim şunu bilmem gerekmiyor mu hocam? Kapitülasyon derken ayrıcalıklar bütünü mü? Evet. Bir boyun eğme var maalesef ki. Şimdi bakın. Şunu bir açıklığa kavuşturalım. Kapitülasyonlar diyeyim şuraya. Kapitülasyonlar. Ama burada bütün ayrıcalıklar var. Yani mesela bakın ticari ayrıcalık da desem. Ondan sonra ne diyeyim arkadaşlar mesela? Ee, siyasi ayrıcalık diyeyim mesela. Siyasi ayrıcalık. Kültürel ayrıcalık. Vesaire vesaire vesaire. Hepsi kapitülasyonlar grubuna girmektedir. Yani, yani ben burada bir ticari ayrıcalık ifadesi kullanmıyorsam bunu bana hani işte şu devlete verilen kapitülasyon hangi padişah zamanındadır gibi gelebilecek sorularda direkt olarak arkadaşlar bakın kapitülasyonlar hepsini kapsadığı için e, şu ifadeyi kullanabilirim. Yani ticari ayrıcalığı bana vermemiş ama kapitülasyon ifadesini kullanmış. Kapitülasyon ifadesi ticari ayrıcalığı da içerisinde bulundurduğundan dolayı bu şekilde kabul edilebilir. O zaman demek ki kapitülasyon geneldir. Yani herhangi bir ayrıcalığı da kapsadığından dolayı çıkabilecek sorularda direkt olarak kapitülasyon ifadesi geçebilir. İşte ticari ayrıcalık, siyasi ayrıcalık vesaire demeden direkt bunu e, kapitülasyon ifadesiyle bize sorabilir. Şimdi ben de bu şekilde gideceğim arkadaşlar. E, tabii ki bu kapitülasyonların tarihsel gelişimi bizim için önemlidir. O zaman ben en eski, en eskiye gideyim. Ee, Orhan Bey biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nin ikinci padişahıdır. Yani Orhan Bey zamanında ilk kapitülasyonlar verilmiştir. Kime hocam verildi peki? Cenevizlilere verildi arkadaşlar. O zaman demek ki Orhan Bey zamanında e, ilk kapitülasyonlar Cenevizlilere tanınmıştır. Bakın o zaman nasıl yapalım gelin arkadaşlar.
Evet, küçük bir kazadan sonra Orhan Bey zamanında Cenevizlilere ilk kapitülasyonlar verildi dedik. Peki daha sonra hocam birinci Murat zamanında Raguza Cumhuriyeti'ne ne oluyor? Kapitülasyonlar tanınıyor. Evet, birinci Murat, birinci Murat ne diyeceğim hocam? Raguza Cumhuriyeti. Evet, Raguza Cumhuriyeti'ne kapitülasyonlar tanınıyor birinci Murat zamanında. Bakın, Cenevizler birinci Murat zamanında yeni ayrıcalıklar elde ediyor. Devam edelim. Hocam, birinci Bayezid zamanında verildi mi? Ee, evet arkadaşlar, birinci Bayezid zamanında da Rodoslara daha önce Menteşe Beyliği tarafından verilen ayrıcalıklar vardı. Bunlar ne oldu? Yenilendi. Bizans İmparatorluğu'na kapitülasyonlar tanındı. Yıldırım Bayezid zamanından bahsediyoruz arkadaşlar. İkinci Mehmet zamanında Venedik, Ceneviz ve Floransa'ya kapitülasyonlar tanınmıştır. Bu da bizim için önemli bir bilgidir. İşte Venedik kapitülasyonlar çerçevesinde İstanbul'da elçi bulundurma hakkı elde eden ilk devlettir. Kimin zamanında? Bakın, İkinci Mehmet zamanında. Dikkat! Bu noktada Venedikliler kapitülasyonlar çerçevesinde İstanbul'da elçi bulundurma hakkı elde etmiştir. Evet. Soru şu şekilde olursa, Venedik kapitülasyonlar çerçevesinde İstanbul'da elçi bulundurma hakkını hangi padişah zamanında elde etmiştir? Cevabımız ne olacak? İkinci Mehmet olacak arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz. Yavuz Sultan Selim zamanında Ancona devletine kapitülasyonlar tanınıyor. Memlükler tarafından Venedik, Fransa ve Katalanlara tanınan kapitülasyonlar da yenileniyor arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim zamanında. Peki hocam, Kanuni Sultan Süleyman zamanında bu konuyla alakalı var mı bir şey? Evet, Fransa'ya kapitülasyonlar e, tanıyan bir antlaşma taslağı hazırlanıyor arkadaşlar. Yani aslında e, bir antlaşma taslağı var, evet, ama e, İbrahim Paşa idam ediliyor. Bundan dolayı da bu antlaşma imzalanmıyor aslında. Kimin zamanında Fransa'ya ilk kapitülasyonlar tanındı? Bakın bu harika bilgidir, biliyor musunuz?
İkinci Selim. İkinci Selim zamanında ne oluyor arkadaşlar? Fransa'ya, Fransa'ya dikkat, ilk kez ne verildi hocam? Fransa'ya ilk kez kapitülasyon verildi. Evet, sorumuz şu şekilde olursa demek ki ne diyeceğiz? Fransa'ya ilk kapitülasyonlar hangi padişah zamanında tanınmıştır? Cevabımız ikinci Selim olacak. Fransa'ya Venedik'e tanınan kapitülasyonun aynısı tanınmıştır Ee, ikinci Selim zamanında. Peki. Acaba artık sorularımıza geçsek mi? Şurada sorumuz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hangi padişah döneminde İngiltere'ye kapitülasyonlar tanındı? Bu sorumuza cevaben ne diyeceğiz hocam? Üçüncü Murat diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü Murat zamanında İngiltere'ye kapitülasyonlar tanındı. Devam edelim. Hangi padişah zamanında Hollanda'ya kapitülasyonlar tanındı? Bu sorumuza cevapta ne diyeceğiz hocam? Birinci Ahmet diyeceğiz. Gel gelelim diğer sorumuza. Hangi padişah döneminde Avusturya'ya kapitülasyonlar tanındı? Evet, bu sorumuza da ne diyeceğiz hocam cevap olarak? Pasarofça Antlaşması'yla Avusturya'ya kapitülasyonlar tanınıyor arkadaşlar. Yıl bin yedi yüz on sekiz. Bu antlaşma ile ilk kez ticari imtiyazlar iki taraflı olmuştur. Bu da bizim için tabii ki de güzel bir bilgidir. Yani ne diyeceğiz hocam bu soruya cevaben? Üçüncü <clears throat> Ahmet diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geldik bir başka sorumuza. Evet. Tabii bu sorudan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birinci Mahmut zamanında Fransa'ya tanınan kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. Yıl bin yedi yüz kırk. Belgrad Antlaşması'nda arabuluculuk yaptığı için Fransa'ya tanınan kapitülasyonlar sürekli olmuştur. Bunu unutmuyoruz. Ve işte bu sorumuzun cevabı da hangi padişah döneminde Prusya'ya şöyle kapitülasyonlar tanındı? Bu sorumuza cevap olarak ne diyeceğiz hocam?
Üçüncü Mustafa diyeceğiz. Evet. Şimdi geldik başka sorumuza. Hangi padişah döneminde İspanya'ya kapitülasyonlar tanındı? Bakın arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzun cevabı birinci Abdülhamit olacak. Öncelikle onu yazalım. Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Rusya'ya İngiltere ve Fransa'nın sahip olduğu kapitülasyonların aynısı tanındı arkadaşlar. Yıl bin yedi yüz yetmiş dört. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli arkadaşlar. İspanya'ya kapitülasyonlar tanınıyor yine birinci Abdülhamit zamanında. Gel gelelim hocam diğer soruya. Evet, hangi padişah döneminde Sardunya, A B D, Hansa Birliği'ne, yani arkadaşlar e, şurada Sardunya'yı görüyorsunuz ya. Sardunya derken karşımıza Piemonte olarak da çıkabilir. Hangi padişah döneminde Sardunya'ya yani Pi-, e, Piemonte'ye, A B D'ye, Hansa Birliği'ne kapitülasyonlar tanındı? Evet, harika bir soru. Cevabımızı veriyoruz hemen. İkinci Mahmut olacak sorumuzun cevabı. Evet arkadaşlar, peki hocam Hansa Birliği derken Alman ve İskandinav tüccarların Batı Avrupa ve Rusya ile ticaretini geliştirmek için kurduğu birlik midir? Evet hocam, bu bizim için önemli, güzel bir bilgi olur. Peki sorularımız bitti mi? İki tane daha sorumuz var ama tabii ki biraz daha bilgi vereceğim. Bu sorumuzu yapalım. Portekiz, Yunanistan ve Brezilya'ya kapitülasyon tanıyan padişah kimdir? Evet, bu da yine güzel bir soru. Cevabımız Abdülmecit olacak. Sorumuzun cevabını yazalım. Abdülmecit. Evet, bu da harika bir bilgi. Ve şimdi başka bir bilgiye geçelim. bin sekiz yüz yetmiş beşte İran'a kapitülasyonlar tanıyan padişah kimdir? Evet, bu da güzel bir soru. Cevabımız Abdülaziz olacak. Şimdi hocam tabii <clears throat> şunu da bilmemiz lazım. Bizler arkadaşlar bu kapitülasyonlara gereken önemi vermemiz gerekiyor. Ee, tabii ki tek seferde insan aklına gelebilecek bir şey değil. Tekrar e, bu noktada önemlidir. Şimdi arkadaşlar Balta Limanı, Limanı Ticaret Antlaşmamız vardı biliyorsunuz ki ekonomi, ekonomimizi baltalayan, İngiltere'ye yeni ticari ayrıcalıklar e, tanınmasına sebep olan Balta Limanı Ticaret Antlaşması da ikinci Mahmut zamanındaydı. Bu da bizim için önemli. ikinci Mahmut Balta Limanı. Tabii ki burada maalesef ki İngiltere ne oldu? Kazandı. Evet. Şimdi eğer bize şöyle bir soru gelirse arkadaşlar. Osmanlı Devleti ilk kez bin sekiz yüz elli altıda toplanan hangi konferansta kapitülasyonların kaldırılmasını talep etmiştir? Cevabımız Paris Konferansı olacak. Dikkat! Paris Konferansı. Konferansı. Biz ne dedik? Dedik ki yeter garin artık. Kapitülasyonlar, kapitülasyonlar kaldırılsın. Kaldırılsın dedik arkadaşlar. Yeter garin dedik. Arkadaşlar beşinci Mehmet Reşat Birinci Dünya Savaşı sırasında e, işte kapitülasyonların tek taraflı olarak kaldırılmasında etkili olan padişahtır. Bu noktada bizim için önemli tabii ki de beşinci Mehmet Reşat. Ne diyoruz arkadaşlar? beşinci Mehmet Reşat. Birinci Dünya Savaşı sırasında kapitülasyonların, şöyle tutayım arkadaşlar. Kapitülasyonların tek taraflı kaldırılmasında etkili. Evet. Peki hocam, Vahdettin Sevr Antlaşması'yla bütün devletlere kapitülasyon mu verdi? Evet. Vahdettin de ne yaptı değerli arkadaşlar? Maalesef ki Sevr Antlaşması'yla maalesef ki Sevr Antlaşması'yla arkadaşlar kapitülasyonları kapitülasyonları bütün devletlere tanıdı. Bütün devletleri tanıdı. Moskova Antlaşması'yla Sovyet Rusya kapitülasyonları kaldıran ilk devlet olmuştur. Bu da bizim için önemli arkadaşlar. Lozan Barış Antlaşması'yla kapitülasyonlar tamamen kaldırılmıştır. Lozan ile kapitülasyonlardan kurtulduk. Evet, Lozan ile kapitülasyonlardan kurtulduk değerli arkadaşlar. Evet, bugün kapitülasyonlarla alakalı dolu dolu bilgiler vermiş olduk bu videoda. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.